Uludağ sırt hattındayız. Geyiklerin yaşadığı bir bölgedeyiz. Evet, çok fazla geyik dışkısına rastlıyoruz ama o kızışma dönemleri sona ermiş. Bugün 26 Ekim 2024 Cumartesi. Yani bakın, böğürmeleri de kesilmiş. Biz geyiklerin varlığını böğürmelerinden anlayabiliyoruz. Şimdi ise sadece dışkılarını görüyoruz. Bir geyiği görebilmek çok sessiz bir yerde gizlenip beklemek gerekiyor.
Yani insan eli değmemiş doğa.
Evet, evet, doğa.
Bu kadar tertemiz ve çok muntazam.
Yani bakın, yürüdüğümüz yerlerde en ufak bir insana dair kirlilik yok değil mi?
Hiçbir şey yok. Hiçbir tertemiz.
Evet.
Ve müthiş bir doğa.
Açık.
Otçul hayvanların beslenmesi için bundan daha zengin bir doğa olamaz.
Evet, ot var şu an.
Kesinlikle.
Az önce Ali dedi galiba değil mi? Ben geyik olsam ben de burada yaşarım.
Evet, ben dedim hocam.
Evet evet, kesinlikle.
Çok. Sen mi demiştin?
Ben geyik olsam ben de burada yaşarım.
Evet,
<laughs> Yani çünkü
Sen, evet.
geyikler boşuna veri var.
hududusu var, böğürtleni var, yabani otu var. <laughs>
Tam doğru bir tespit, evet.
Koşması da onun için sıkıntı değil.
Değil mi?
Şimdi bu gördüğünüz patikaların hepsi hayvanlara ait patikalar.
Bir kurt sürüsü gelse.
Bunlar insan patikası değil.
Evet.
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 Yani patika dediğimizde patikaları oluşturan etkenler nelerdir? Hayvan, insan ve doğa koşulları da, yani yağmur da diyebiliriz.
Yabani hayvanlar. İnsan, evet.
Vallahi çayır çimen.
Evet, bence de yapabiliriz.
Şimdi ben Artvin
Orada bir fotoğraf. Evet.
Hadi toplu bir fotoğrafımız olsun.
Evet, geyikleri göremiyoruz ama tüylerini bari görüyoruz. Evet.
İnsanın gidesi gelmiyor hocam buradan ya. Çok güzel. <laughs> Ayı.
Vallahi ayının kralı. Bu da ayı pisliği. Evet.
Geyik değil, geyiğin insanı öğrendi.
Yok yok ayı. Ayınınki siyah olur zaten.
Geyikler için çok güzel bir yaşam alanı ya. Evet, yemyeşil ya. Ya hem yeşil hem açık böyle, tamam mı?
Maalesef mantar yok. Biz kurumuş ya da birkaç kayın mantarı bulabildik ama dede böğürleri kurumuş maalesef. Evet. İri bir geyik dışkısı. Evet, dışkılarını görebiliyoruz ama kendilerini göremiyoruz. Baksana. Bak. Evet. Her yerdeler. Erdem, her yerdeler. Her yerdeler. Ekibimiz gezisini sürdürüyor. Büyüleyici gerçekten. Alışık olmadığımız bir orman yapısı var. Buralarının korunması çok önemli. Çok önemli. Evet, yangına hassas bir bölge ve buraya gelen insanların ateş yakma konusunda çok dikkatli olması gerekir.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great.
Tepenin zirve noktasına geldik. Burada da manzara güzel görünüyor.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah.